Huzurevi'nde bayram kahvaltısı. Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ın arife günlerinde huzurevi sakinleriyle kahvaltı geleneği bu bayramda bozulmadı. Oktay, “Zorlu bir süreçteydik ama artık atlatıyoruz. Bundan sonra Marmaris'in güzelliklerini doyasıya yaşayacağız” dedi. Marmaris Belediyesi Huzurevi'nde hayatlarını sürdüren huzurevi sakinleri Marmaris Belediye Başkanı Mehmet Oktay'ın ev sahipliğinde kahvaltıda buluştu. Kahvaltıya Belediye Başkan Yardımcıları Hakan Köksal, Burak Demirtaş, Ali Zağlı, Huzurevi Derneği üyeleri ve birim amirleri de katıldı. “Pandemide zorlu bir süreçteydik ama artık atlatıyoruz” diyerek sözlerine başlayan Belediye Başkanı Oktay sözlerinde şöyle devam etti.
Günaydın, merhaba. Şimdiden hepimizin bayramı kutlu olsun. Zorlu bir süreçteydik ama artık atlatıyoruz. Bir şekilde Marmaris'in güzelliklerini hep birlikte yaşamaya devam edeceğiz. Bugün birim amirlerimiz de bizlerle bakıldığında Marmaris Belediyesi anlamında olumlu aldığımız her şey buradaki arkadaşlarımız sayesinde bu bayram kahvaltısında da onlarla bir arada olmayı tercih ettik. Sağ olsun onlar da bugün bizleri kırmadılar, bir aradılar. Çok çok daha güzel günlere, çok çok daha iyi bir Marmaris'e ulaşmak için bu ekibimizle birlikte canla başla çalışmaya devam ediyoruz. Sizlerin de hayat tecrübelerinizden edindiğiniz kazanımlarla bizlere yol göstereceğinize inanıyoruz. Ve iyi ki varsınız diyoruz. Hepimize afiyet olsun.
Bayram kolonyamız da sizden efendim. Teşekkür ederim.
Dernek üyeleri olaraktan, ev sahibi olaraktan hepinize hoş geldiniz diyoruz. Bu anlamlı bayram öncesi bir arfe sabahında burada birlikte hep beraber bir kahvaltı yapmanın coşkusunu ve sevincini yaşıyoruz. Geldiğinizden dolayı hepinize çok çok teşekkür eder. Saygılarımı iletirken iyi bayramlar diliyorum. Afiyet olsun.
Ya hep öyle gülerken alıyorsunuz. Etmeyin.
Gülelim canım, ağlamayalım değil mi?
Canımın içi. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Sağlıklı nice bayramlar olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bayramlar.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Bir hayır.
Ben de dahil oldum.